Evet çocuklar, size geçen hafta bir projeden bahsetmiştim. Hepiniz yapıp getirdiniz zaten. Hepinize teşekkür ediyorum. Bilgisayar parçalarından klavye vardı. Bir başka parçamız, bir saniye Zeynep. Mouse'umuz vardı değil mi? Bu projelerden herkes farklı farklı yaptı. Kimini sade fare, kimini klavye, kimisi bir bilgisayar bütün olarak yaptı değil mi? Peki bu projeleri yaparken ne hissettiniz? Bilişim sınıfımız olsaydı daha güzel olurdu. İngilizce. Evet Sevda.
Projeyi yaparken liseye ve üniversiteye gittiğimiz zaman yani bilgisayarımız olsaydı daha iyi öğrenirdik.
Çok güzel. Başka? Evet başka? Gülbahar.
Bilişim odamız olsaydı daha iyi öğrenirdik. Öğretmenimiz bize
Evet Suna. Bu projeyi yaparken ne hissettin?
Hocam güzel bir duygu hissetmiştim. Bilişim sınıfımızı yaparken güzel bir şey olduğunu hissetmiştim.
Evet çocuklar, size şimdi bir soru soracağım. Bilgisayarın fiziksel parçalarına, yani elle tutulan, gözle görülen parçalarına ne isim veriyoruz?
Klavye.
Bir tanesi klavye. Başka?
Donanım.
Genel ismi donanım. Çocukların da teknolojiyle aralarında bir bağ oluşturmak, çocukların dokunarak, yaparak, yaşayarak öğrenmesi adına böyle bir proje başlattım. Projenin içeriği, çocuklara ben tahtaya belli başlı bilgisayarın donanım olarak parçalarını çizdim, fiziksel parçaları. Bu parçalar elle tutulan, gözle görülen parçalar tabii ki. Çocuklardan bu projeleri evde kendileri imkanlarıyla, anladıkları, yapabildikleri kadarıyla yapıp getirmelerini istedim. Evet, bilgisayarın en büyük olan parçası.
Kasa.
Kasa. Emin misiniz? Tamam. Elinden geldiğince kimisi fare, mouse'u yani, kimisi ekran, kimisi klavyeyi yapıp getirdiler.
Bilgisayarı daha iyi tanımamız için ileride bilgisayar gördüğümüz zaman nasıl bir şey olduğunu daha iyi öğrenmek için bize bir proje yapmamızı söyledi. Ama gerçek bilgisayar olsaydı daha iyi öğrenirdik. Görmedim ama kafamda biraz olsun canlandı. Nasıl bir şey olduğunu birazcık anladım.
Bilirsin.
Dokunmadım. Burada yaptığımız sayesinde hocamız bize hangi tuşların ne işe yaradığını, nasıl bir şey olduğunu birazcık olsun bize şey yaptı.
Yok. İstekliydim.
Sadece televizyonda gördüm. Sonra hocamızın bize anlattığını bunu gördüm. Daha önce görmemiştim, dokunmamıştım.
Bilgisayar gibi yapmak istedim. Olmuş mu bilmiyorum.
Mı? Sandalye kendini ayarladın mı? Tamam. Dik dik duruyoruz. Elimizle kavradık. Yaz ismini.
Daha önce hiçbir bilgisayara dokunmadım. Evde bunu yaparken böyle dokunmuş gibi hissettim. Güzel bir duygu içimde oldu.
Evet, çok güzel. Büyük harfle yazmanın hangisi olduğunu biliyor musun? Büyük harfle yazma.
Ben hiç gördüm, dokunmadım mesela. Evde bir kez bizimki yok ama tablet. Tabletimiz var. Klavyeyi benim abim bir yerden getirmişti. Onunla yaptık.
Evet. Aynen öyle. Evet, G. A, aynen. Evet, çok güzel. Aferin Gamze. Teşekkür ederim.